Anneler sıklıkla çocuğumun beynini nasıl geliştireceğim diye soruyorlar. Aslında cevap bu videoda.
And she doing this, even in this,
Bunu kaybeden zaten insanlığını da kaybediyor. O yüzden o hislere iyi bakmamız lazım.
Okay, you ready?
Okay. Yeah.
Ben de bu deneyi bu arada öğrencilerime yapmıştım. Biz öykülerle yaşarız, anlamlarla yaşarız ve dünyaya verdiğimiz anlam bizim davranışlarımızı çok belirler. Benim çocuklarım büyüdü. Şu anda en fazla kıskandığım insanlar küçük çocukları olan insanlar.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız?
Vallahi gayet iyi, sizleri gördük daha iyi oldu.
Beynimizi tanımaya, anlamaya çalıştığımız bir yolculuktayız. Şimdi mimiksiz bir anne videosu var.
and she gives a greeting to the baby. The baby very quickly picks up on this. She smiles at the mother, says, "What's happening here?" She makes that screechy sound at the mother, like, come on, why aren't we doing this? Even in this
Bu benim sunumlarımda en fazla kullandığım videolardan ve konulardan biri. İkinci TEDx konuşmam da vardı aynı şekilde. Bu deneyler bize, bu tip deneyler bize insanın doğuştan neye programlı olduğunu çok güzel gösteriyor. Mesela anneler sıklıkla çocuğumun beynini nasıl geliştireceğim diye soruyorlar. Aslında cevap bu videoda. Biz hep çocuktan sarfı nazar edip ya kitaplara ya uzmanlara ya dışarıdan tavsiyelere bel bağlamaya çalışıyoruz ama gerçek bilgi çocukta var ve çocuk doğuştan aslında ilgi ve şefkat görmeye programlı bir şekilde geliyor. Biz o ilgi ve şefkati doğru zamanda doğru yerde ve yeterince veremediğimizde bütün ömür boyunca şefkat açlığı çeken bizler gibi çocuklar ortaya çıkarıyoruz maalesef. İnsanın çok zayıf ve çıplak bir varlık olarak dünyada hayatta kalmasının en önemli şartının birlikte olmak olduğunu biz bilimsel olarak yeni yeni anlamaya başladık. Ama bunu binlerce yıldır biliyorduk. Toplu vurdukça yürekler onu top sindiremez diyen Mehmet Akif'ten işte bütün düşünürlere kadar herkes aynı şeyi söylüyordu. Bugün bu çalışmalarda bize gerçek faydanın, gerçek ilişkinin yüz yüze, göz göze, diz dize ve gönül gönüle bir hayattan geçtiğini gösteriyor. Hepimiz bunu almak için programlıyız ve alamadığımızda çok üzgün oluyoruz.
Your brain is going to tell you that you're going to feel this when in fact I'm not actually going to be causing any damage to your hand, of course, right?
Okay. Okay. Okay.
And we'll start lightly again, okay?
Okay.
You ready?
Yeah.
Burada kişi gerçek koluna vurulmadığını bildiği halde
Evet. Ben de bu deneyi bu arada öğrencilerime yapmıştım. Bu deneyin bir öncesi var. Önce maket ele ve kişinin gerçek eline hafifçe dokunuyorlar, tüyler sürtüyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Ve kişinin zihninde o görüntüyle duyuyu eşleştiriyorlar. Bizim beynimiz bu işlerde çok mahirdir. Hemen o gelen duyuyla gözün gördüğü görüntü eşleşir. Çünkü göz bizde çok öncelikli bir duyu. Avcı canlılar olduğumuz için gözümüzü önde ve üç boyutlu görebiliyoruz. O yüzden beynimizin çok büyük bir kısmını etkiliyor görme verisi. Burada aslında bir yapılan duyusal illüzyon var. Yani gözümüzle programlandığımızda oraya sanki vurunca elimize acı gelecekmiş gibi hissediyoruz.
bir görüntü izlerken de bizim canımız yanabiliyor.
Mesela adamın gözüne şiş sokuyorlar, bizim gözümüz acıyor gibi. Ne oluyor?
Onunla bu mekanizma biraz farklı aslında. Empatik tepki sadece psikopatlarda ve sosyopatlarda olmayan ama normal bütün insanlarda olan, acı çeken bir insanı gördüğümüzde bizim de acı çekmemizle sonuçlanan çok yaşamsal, çok özel bir refleks. Birçok hayvanda çok hafif versiyonunu görüyorsunuz ama insandaki kadar gelişkin versiyonu yok. Bunu kaybeden zaten insanlığını da kaybediyor. O yüzden o hislere iyi bakmamız lazım.
Stanford Hapishane Deneyi. Bir grup öğrenciye gardiyan ve mahkum rolleri veriliyor. Deney birkaç gün içinde kontrolden çıkıyor. Gardiyanlar zalimleşiyor, mahkumlar çökmeye başlıyor. Katılımcılar bunun rol gereği olduğunu bildikleri halde kendilerini çok fazla kaptırıyorlar. Ne oluyor o esnada beyinde?
İnsan öyküsel bir canlı. Biz öykülerle yaşarız, anlamlarla yaşarız ve dünyaya verdiğimiz anlam bizim davranışlarımızı çok belirler. Bu tip deneylerde ya da işte bazı özel durumlarda insanlar inandıkları hikayenin doğruluğu ve o hikayeyi onaylamak için çok yanlış olduğu bariz olan şeyleri çok gönüllü bir şekilde ve düşünmeden yapabilirler. O yüzden ben her insanın kendi inanç dünyasını, düşünce dünyasını, dünyaya bakış felsefesini sık sık kontrol etmesi gerektiğini söylerim ve kendim de bunu çok yapmaya gayret ederim. Çünkü bazen hani cehenneme giden yollar iyi niyet taşlarıyla döşeli derler ya, çok iyi bir şey yapıyoruz zannederken aslında belki de komple temel felsefenin yanlışlığından kötü bir yere gidiyor olabiliriz. Bu deneyler bize insan doğasının kötülüğünü değil, insanın ne kadar hikayelerden etkilenebilir bir canlı olduğunu gösteriyor. Bence bunları dikkatli incelemekte fayda var.
Hocam bu videoyu ailefest atmosferinde çekiyoruz ve ailevizyon için çekiyoruz. Dolayısıyla burada da çok fazla bilinçli ve farkındalıklı olmak isteyen ebeveynler var. Onlara önerilerinizle kapatalım.
Vallahi işte toplumun temeli aile derler. Bugün her zamankinden daha önemli bir ifade bu. Ailesiz kalmış, kültürsüz kalmış, iletişimsiz kalmış birçok insanın dünyada birbirine acı çektirdiği bir zamanda yaşıyoruz. O yüzden hani çok hızlı bir şekilde evlenmelerle, başka diyarlara gitmelerle dahil, dağılacak o aile yapısına çok büyük ihtimam gösterin. Benim çocuklarım büyüdü. Şu anda en fazla kıskandığım insanlar küçük çocukları olan insanlar. Lütfen o güzel anların kıymetini sonuna kadar bilerek tadını çıkarmaya çalışalım.
Ümidi sarf ediyoruz.